Kariyer ve ödül toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yüzyılın network'ü, başarı hareketi, basit bir iş planı, iş planı ve süper güçlü ürünler. İşte dünyanın en hızlı büyüyen network organizasyonu. Çağlar Network'ün ilk büyük toplantısı, ülke toplantısını gerçekleştiriyoruz. Bundan tam yüz gün önce kurulan, hatta dayanamadım, takvim yaprağını da beraberinde getirdim. Şurada gördüğünüz on yedi Mart Çarşamba günü kurulan bir organizasyon, yirmi yedi Haziran Pazar günü on üç bine yaklaşan üyesiyle ilk ülke toplantısını gerçekleştiriyor. Bunun heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz. Çağlar Network şirketinin kurucusu Yunus Çağlar Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Evet efendim, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Biraz önce televizyonda da izlediğimiz gibi iki bin üç yılında ve iki bin dört yılında hep bu günleri düşündüm ve böyle bir network şirketimiz olsun, bu salonda da büyük bir kariyer ve ödül toplantısı yapalım diye hayal ettim. Şu anda var ya, ağlamak istiyorum ama kendimi zor tutuyorum. Çok mutluyum sizlerle beraber olduğum için ve e, rekordan rekora koştuğumuz için. Evet, Mehmet Bey'in de söylediği gibi bugün yüzüncü günümüzdeyiz. on yedi Mart'ta start aldık ve rekordan rekora koştuk. İlk birinci ayımızda üç bin beş yüz elli üye kaydettik ve bugün sabah baktığımda da on iki bin altı yüz kırk on iki bin altı yüz elli civarındadır ve bu hem yurt içinde hem de yurt dışında bir rekor. Kısa zamanda yaklaşık üç yüz elli civarında ürüne ulaştık. Bu da bizim üyelerimizi ve halkımızı çok memnun etti. Buradan size başka müjdeler de vereceğim. iki bin üç iki bin dört yılındayken kurmuş olduğum hayalim bugün gerçekleşti. Şu anda da yine çok büyük hayallerim var. Allah nasip ederse ilk hedefimiz yüz trilyon yıllık ciroya ulaşmak ve bunu da buradaki toplanan, bu salona toplanan ve yurdumuza yayılmış üyelerimizin üzerinden olması bizi son derece mutlu ediyor ve ta- tahmin ediyorum sizleri de heyecanlandırıyor. Çünkü marketing planımız çok kazandıran bir marketing plan. Biraz evvel Mehmet Bey de söyledi. Hakikaten maddi ve manevi paylaşmayı çok seviyorum. Ee, sizlerin nazarı değmez maşallah da dersiniz. üç aylık bir firma olmamıza rağmen bu ay tam iki yüz elli yedi milyar lira prim dağıttık ve bundan dolayı da çok mutlu oldum.
Evet, bugün harika bir gün yaşayacağız hep beraber efendim ve bu toplantılarımız, ödül ve kariyer toplantılarımız üç ayda bir yapacağız.
Evet, ilk otuz kazancı açıklayacağız efendim. üç ayın sonucunda, dördüncü ayın sonucunda en son, yani bu on beş Haziran'da değil mi? Çeklerini alacak olan arkadaşlarımızın çeklerini ilk otuzu burada sizlerle birlikte paylaşacağız. Başlıyoruz. Evet. Ee, Mahmut Erdoğan bin beş yüz on üç T L. Evet, son bir ay içerisindeki yapmış olduğu çalışmalarla elde etmiş olduğu değer. Süleyman Erdoğan bin beş yüz altmış iki T L. Evet. Fatih Osmanlı bin beş yüz doksan dört T L. Yavuz Özgün bin altı yüz elli sekiz T L. Muammer Akman bin altı yüz yetmiş üç T L. Faruk Ulusoy bin yedi yüz on bir T L. Selman Gökmen bin yedi yüz otuz yedi T L. Osman Gül bin yedi yüz yetmiş yedi T L. On numara. Buradan başlıyor muyuz salonu? Sahneye alıyor muyuz? Bundan sonra Ersan Koçak üç bin sekiz yüz kırk sekiz T L. Arkadaşlar, atmasyon değil. on beşi saat kaçta geçiyor hesaplarına tam dakikası? Saat dokuz otuzda banka hesabına bu para otomatik geçiyor. Bu, bu, bugüne kadar sekmemiş yani. Dünyada bu kadar garanti bir merkez bankası var, bir de burası. Evet. Devam edelim. dokuz numara Fahri yükseldi. Fahri Bey alkışlarla efendim bakıyoruz. Fahri Bey'in yardımcısı geliyor. Evet, alkışlarla dokuz numara. Çeki çıkıyor efendim. Çek nerede göremiyoruz, orada mı? <laughs> Evet, rakam. Kendileri açıyorlar efendim. Aç, yavaş yavaş açıyorlar. Evet, bakıyoruz bir saniye. altı T L. Hepsi bu mu? Değil. seksen altı T L. Bu da değil. sıfır seksen altı bu da değil. Bir nokta var. dört bin seksen altı T L. İşte emek, işte gayret, işte performans, işte adam. Yıllardır e, alışveriş yaptığımız yerlerde başkalarını tavsiye ediyoruz, bize herhangi bir şey gelmiyor. Ama burada kendi kullandığımız ürünleri başkasına da tavsiye ettiğimizde Fahri yükseldi dört bin seksen altı T L. Evet. Ve hemen açıyoruz sekiz numara Osman Özer. Evet. Osman Özer Bey adına çekini Mehmet Taştan Bey alacaklar. Bakalım oradan çıkacak rakam ne? Birlikte bakalım. Yavaş yavaş açılıyor. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet, kaç T L diye bakıyoruz. dört T L. Tamamı bu mu? Olmaz. yirmi dört. beş yüz yirmi dört. dört bin beş yüz yirmi dört. Evet. Bu da Osman Özer Bey'in helali hoş olsun. Tertemiz, bereketli, güzel alın terinin karşısında kazandığı para. Kazanıyor insanlar. Çağlar'la çalışan kazanıyor. İşte Mehmet Taştan Bey de Osman Bey'in çekini aldı. Geldik kaça? Evet.
yedi numara Ferruh Ciloşoğlu. Evet. Ferruh Bey neredeler? Onun adına Ömer Kardeş Bey alacaklar. Çeki karnesini şöyle biraz ortaya doğru gelseniz biz de görsek. Nasıl açılıyor? Sahneyi de biraz daha aydınlatalım. Paralar çıkıyor burada çünkü. Önemli bir şey. dört T L, altmış dört T L, sekiz yüz altmış dört, dört bin sekiz yüz altmış dört T L. Evet. Ferruh Bey güle güle yesinler, kullansınlar. Ve kaç numaradayız şimdi arkadaşlar? Bakıyoruz. altı numara Ahmet Yılmaz Gürpınar. Alkışlarla sahneye geliyorlar. Evet arkadaşlar. Çalışan kazanıyor, emek veren kazanıyor. yirmi tane eğitim seminerine geldim diyor. Ürünleri kullanıyorum diyor. Gelen ürünleri sebebiyle giden ürünleri gönderdim diyor. Ve sonunda evet bakalım Ahmet Bey ne kadarlık bir çeki açıyor. Evet birlikte bakıyoruz. Evet. Açıyoruz. Açıyoruz. Evet beş T L, kırk beş T L, sıfır kırk beş olmaz. beş bin kırk beş T L arkadaşlar. İşte kazanç, işte çek, işte Çağlar Network. Ahmet Yılmaz Gürpınar Bey'e de efendim güle güle harcasınlar diyoruz. Evet. İlk kaçı saydık şimdi böylelikle? dokuzdan beşi, evet altıyı şimdi kim geliyor? Yılmaz Bey'in de çeki geçti. Evet. Muammer beş numara Muammer Osman çıktı. Evet arkadaşlar, o da hemen sahnenin ortasında yerini alıyor. Çek karnesini, son bir buçuk performansını Muammer Osmancıklı Bey açıyor. iki lira olmaz, on iki o da olmaz, altı yüz on iki. Yarabbim altı bin altı yüz T L. Evet. Muammer Osmancıklı Bey diyor ki ben bunu yaparsam herkes yapar, siz de kazanabilirsiniz diyor. Herkes de kazanabilir diyor. Evet. Evet. Şimdi kaç numaraya geldik arkadaşlar? Heyecan son haddinde, kalpler durma noktasında ve bakıyoruz dört numara Murat Akyoldaş. Evet sahneye geliyorlar ve Murat Bey çekini büyük bir heyecanla ben doğru yerde doğru insanla birlikte oldum diyor ve çek karnesini hemen yavaş yavaş açmaya bakıyor. Bakıyoruz o da ne? Bu çıkıyor yedi bin yüz altmış üç T L. Bir anda çıktı. Evet. Evet. Tebrik ediyoruz. Bereketli olsun diyoruz. Çalışan kazanıyor. Ve neredeyiz diye bakıyoruz. üç numara Mehmet Gül. Evet, Mehmet Gül Bey son bir aylık performansı sonucunda ne kazandığının rakamını şimdi burada öğrenecek. Evet, bakıyoruz. Tabii başlayalım yavaş yavaş efendim. altı lira, aman yarabbim, elli altı olmaz. yedi yüz elli altı. Ya bu kadar yeter, bereket versin. Değil, yedi bin yedi yüz elli altı. Evet.
Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Nereye doğru geldik? Bakıyoruz. İki numara Cemil Aral Bey. Cemil Bey zannediyorum İstanbul dışındalar, yoklar. Dolayısıyla yerine kim alıyor? Bir arkadaşımız geliyor. Cemil Bey'in yerine Murat Ocakçı Bey mi geliyor? Kim gelsin? Peki Murat Ocakçı Bey alkışlarla geliyor. İki numaranın yerine. Evet. Murat Bey bakalım çeki heyecanla. İnşallah sizin de kendi çekinizde böyle olur Murat Bey. Devam ediyoruz. Asaleten de alacağım diyor. Peki dokuz altmış dokuz. Devam ediyoruz. sekiz olmaz. on sekiz bin sekiz yüz altmış dokuz. Arkadaşlar bunlar hikaye değil, yaşanmış gerçekler. Bu paralar banka hesaplarına geçmiş durumda. Çalışan, emek veren kazanıyor. Ama bunların hepsini bir tarafa atan, inanan, inandığı gibi de yaşayan ve bu ürünlere inandığından dolayı bütün arkadaşlarına da tavsiye eden bir insanın çeki geliyor. Abdullah Turalı bir numara. Evet. Abdullah Turalı çekini şimdi açıklayacak. Biz de merakla bekliyoruz. Son bir ay Abdullah Turalı ekibiyle birlikte, tabii bu ekibiyle birlikte yapıyorum ama hesap kendisine gidiyor arkadaşlar. Evet, ne çıkıyor bakıyorum, yavaş yavaş bakıyoruz. Çok heyecan son durumda. otuz bin beş yüz otuz dokuz! Olmaz böyle bir şey. Olmaz. Müthiş. Evet, bir aylık performansıyla hayallerine ve kendi vizyonuna ulaşan insanlar işte burada. Biraz öne doğru gelelim. İşte şeref tablosu, işte başarı. Ve vermekten zevk duyan dünyanın en cömert insanlarından Çağlar Network Genel Müdürü ne diyecek bakalım. Buyurunuz Sayın Genel Müdürüm.
Şu anda en yüksek verdiğimiz tabii K D V'siyle beraber otuz altı bin lira Abdullah Bey'in hesabına yattı. Bu da beni çok mutlu etti.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda yüz otuz altı bin lira yatırırız.
<clears throat> İnşallah.
Tabii ki sizlere de biraz evvel arkadaşlarım da söylediği gibi hedef olacak, işinizde istek olacak, çalışacaksınız, biz de vereceğiz. Biz sizin hizmetçiniziz.
O kadar. Öyle. Evet.